Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki dört gün hava durumuna ve sıcaklıklarına bakacağız. Videoya geçmeden önce sizden küçücük bir ricam olacak. Sadece kanalıma abone olmayı ve videoma da like atmayı unutmayın. Hemen geçelim. Şimdi yarına bakarsak Ankara'dan, Çankırı'da, Bolu'da, Karabük, Kastamonu'nun güneyi, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Yozgat, Kırıkkale, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, onun dışında Erzurum merkez, Kars, Ardahan, Artvin, Iğdır, Ağrı, Van'ın doğusu, Hakkari'nin güneyi ve doğusu yağmurludur. Peki şunu da söyleyeyim size. Şiddetli yağmurlarla ilimiz, yani en çok böyle gök gürültülü yağacak ilimiz Erzurum, Bolu ve Çankırı. Buralarda arkadaşlar dikkat edelim. Çünkü çok şiddetli yağmurlar yağabilir. Birine geçelim. bir Haziran'a. bir Haziran'da İzmir'in doğusunda, Manisa'da, Uşak'ta, Denizli, Aydın, Muğla, Antalya'nın kuzeyi, onun dışında Kütahya, Balıkesir, Bursa'nın güneyi yine yağmurlu. Hatta Ankara'nın kuzeyi ve Karabük, Bolu'da yağmur yağabilir. Çok fazla böyle şiddetli yağmur yağacak yer yok. Bu arada şeyi unutmuşum. Kars ve Ardahan'ı da unutmuşum. Onu da söyleyeyim. Şimdi hemen iki Haziran'a geçelim. iki Haziran'da en çok yağışlı zamanımız on beş çift sıfır. on beş çift sıfırda Manisa ve Uşak merkezi dikkat edelim. Bayağı bir şiddetli yağmur yağacak. Onun dışında Muğla'nın deniz kıyısında yağmur yağabilir. Hemen geçelim üçüne. üçün en çok yağmurlu saati on beş çift sıfır yine. Bu arada hemen size en çok ama en çok yağmur yağacak ilimiz olan Afyonkarahisar merkeze çok dikkat edelim. Şimşek dahi çakabilir. Hemen şimdi diğer illerimizi de söyleyelim. Ankara'nın batısında yağmur var. Aydın, Denizli, Muğla, İzmir'in güneyinde. Başka olarak da Kütahya'da yine Burdur, Isparta taraflarında yeniden yağmur görünebilir. Onun dışında bir tane daha ilimiz var. O da Bolu. Doğu Anadolu'yu görmemişim. Doğu Anadolu'da yine Rize, Kars, Ardahan, onun dışında Erzurum'un kuzeyi ve doğusu yağmurlu. Şimdi hemen geçelim sıcaklıklara. Şimdi bakalım sıcaklıklar nasıl olacak?
Çünkü merak ediyorum. Biliyorsunuz on dört Haziran'da bir soğuma geliyordu sanki yavaştan. O gitmiş mi veya daha da mı zayıflamış o sistem, yoksa daha da mı güçlenmiş, hemen bakalım. Şimdi kısacası sarıdan kırmızıya gittikçe daha da çoğalıyor sıcaklık. Yani sarı, şöyle söyleyeyim, on bir ila on yedi derece, kırmızı yirmi ila yirmi beş derece, bordo yirmi altı ila otuz beşe kadar çıkabiliyor. Beyaz ise bildiğiniz kırk ve üstüne çıkabiliyor. Ama hafif beyazsa otuz beş kırk arası. Bu da en düşük sıcaklık kırmızı ve sarı. Şimdi hemen on dört Haziran'a baktığımızda on beş Haziran'da evet birinden bir soğuma geliyor. Fakat hemen size açıklayayım. Şimdi arkadaşlar buradaki soğuma aşağı doğru çökecek. Yani güneye doğru çökerken arkadan gelecek bir Afrika sıcağı var. Yani aniden bir ısınma gelebilir. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.